Herkese merhaba, ben Sena, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çantamın içinde neler var? Çantam burada, yanımda. Çantamın içinde neler var sizlerle birlikte ona bakacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen başlıyoruz. Çantamın içini açıyorum. Öncelikle tabii ki yelpaze. Çantamda olmazsa olmaz bir şey yazın özellikle yelpaze. Şunu bir şuraya koyalım. Biliyorsunuz maskesiz dolaşmak yasak. O yüzden yanımda bir kutu maske var. Çünkü ben evden çıkarken genellikle maske takmayı unutuyorum. Çantamda bulunduruyorum o yüzden. Hani yakında bir yerde market bulamazsam diye. Sonra tabii ki parfümüm. Burberry. Ee, ah, çok güzel. Bunun adı neydi şu an? <laughs> Unuttum. Her neyse. Parfümüm. Tabii ki saç fırçam. Bu e, Tangle Teezer saçları kırmıyor, çok güzel tarıyor, açıyor, acıtmıyor. Saç fırçam mutlaka yanımda. Bunun böyle kapaklı olanları da var ama bu böyle daha kolay tutuluyor diye ben bunu almayı tercih etmiştim. Sonra cüzdanım. Ee, yazın açık renk cüzdan kullanıyorum. Yani o yüzden e, kışlık cüzdanım siyah. Bunu e, hep çantamda tutuyorum. Güneş gözlüğüm. Güneş gözlüğümü de böyle hep kabında taşıyorum ki çantamın içinde bir ben eksik olduğum için güneş gözlüğüm şöyle kırılmasın diye bu gözlüğümü de çok seviyorum. <laughs> Evet. Bu arada e, bir önceki videom değil, iki önceki videomda bahsetmiştim. Bir ben Benli'nin bir mendili var. Gratislerde satılıyor. Gözlükleri temizlemek için, yani bunu kendi içinden çıkan beziyle de tabii ki temizleyebilirsiniz ama evet, devireceğim her yeri. Şöyle onu da şuradaki küçük göze koyuyorum her zaman.
Bakın böyle bir adet gözlük temizleme mendilim Benli'nin. Bu hep çantamda olur. Toka tabii ki. Hatta bir tane daha toka. Yazın çünkü beni saçlarım gerçekten mahvediyor. Çok terliyorum. Sonra tabii ki bir adet kolonya. Ee, bu Rebul'un kolonyası, ben içine boşalttım. Şunları gratisten bulabilirsiniz. Böyle seyahate giderken özellikle içine şampuan vesaire koymak, bunun onlar için olan başlıkları da var. Çok iyi oluyor. Kolonyam. Asla <laughs> yanımdan ayırmam. Tabii ki e, power bank. Yani telefonumun şarjı sürekli bitiyor. O yüzden power bank full olarak yanımda. Şu an kaç tane? Şu an tek tıkı kalmış. Ama genelde hep dolduruyorum bunu. Ve tabii ki şarj kablom. Aynı zamanda başlığı da yanımda. Bunları da sürekli çantamda bulunduruyorum. Olmazsa olmaz Rexona'nın Shower Fresh deodorantı. Ya bu gerçekten, yani bunun üstüne ben deodorant tanımıyorum. Özellikle şunun ikisini birlikte <coughs> şu an e, genzime kaçtı. Shower Fresh Roll-On ve Shower Fresh Deodorant. Bunların ikisini birlikte kullanıyorum ve gerçekten çok etkili oluyor. Bunların ikisi de mutlaka çantamda. Yani özellikle İstanbul'a gideceksem tabii bu çantanın içine daha bir sürü şey ekleniyor ama şimdilik bu kadar. Ve bir adet de makyaj çantası çıktı. Şöyle hemen bunun içini açalım. Neler var bakalım. Ayna. Şimdi diyeceksiniz ki Sena, ayna niye kılıfında? Çünkü <laughs> e, makyaj çantasının içinde işte ne bileyim pudra vesaire dökülmesin, bunu kirletmesin diye ben bunu böyle ambalajında, yani şunda saklıyorum, muhafaza ediyorum. Şöyle şu şekilde gümüş bir ayna. Bunu bana anneannem hediye etmişti. Gümüş kaplama. Bunu da asla yanımdan ayırmıyorum. Makyaj çantamın içinde. Aynı zamanda bir adet fırça. Fırçayı da niye böyle koyuyorum? Çünkü fırça ee, biliyorsunuz ki kirli ve makyaj çantamın içine ee, kirleniyor, yani bulaşıyor. O yüzden sevmiyorum. Öyle tutuyorum. Bir adet daha fırça çıktı. Bu temiz olduğu için bunu direkt içine böyle atmışım.
Sonra ee, M A C'in Studio Fix pudrası, vazgeçemediğim pudra. Bu her zaman yanımda. Yani fondöten taşımıyorum, hani evden çıkmadan sürüyorum ama pudram mutlaka yanımda oluyor ve allığım. Bu da M A C'in Gingerly. Bunu da her videomda söylüyorum. Bundan asla vazgeçemiyorum. Ve bir de M A C'in Velvet Teddy ruju. Bu her kombine uyuyor. Yani bunu her kombin, her kombinle sürebiliyorum. O yüzden bunları yanımdan asla ayırmıyorum. Şimdi gelelim diğerlerine. Tabii ki kameramın kılıfı. Şu an çektiğim için kılıfı çantamda. Kameramı her zaman yanımda tutuyorum. Çünkü gezerken böyle vlog e, çekmek istiyorum artık. Önceden tabii böyle bir derdim yoktu. Ama bu işe başladığımdan beri kameram mutlaka yanımda. Ve olmazsa olmazlar ıslak mendil ve kuru mendil. Yani bunlar da mutlaka yanımda. Şöyle bir tekrardan bakalım. Çantam boşaldı. Yani bu kadardı içindekiler. Şimdi geri koyuyorum hepsini. Mendillerim, şarj aletim, power bank'im, gözlüğüm, parfümüm, kolonyam, cüzdanım, tarağım, maskem, yelpazem, deodorantlarım, <laughs> aynam, kamera kılıfım, tokalarım, göz temizleme, pardon, gözlük temizleme mendilim. Bu gözlük temizleme mendiliyle aynı zamanda e, telefonunuzun ekranını da temizleyebiliyorsunuz. Ve makyaj çantam. Evet. Çantamın içinde olanlar bu kadar. Ha, bu arada veda etmeden şöyle bir şey göstereceğim size. Kendimi boydan hiç göstermedim bugün. Şu sandığı itelim. Şöyle bir boydan göstereyim kendimi de. Bunları denemeli alışveriş videomda göstermiştim size. Ee, bakın buraya yeni bir şey ekledim böyle. <laughs> Bunu Migros'tan almıştım. İlla ki biliyorsunuzdur. Şu <laughs> biten Moschino parfümümün şişesini atamadım. Bunu da buraya dekor olarak koydum. Burası da böyle oldu. Çantamın içindekiler bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ve size veda ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.